Merhaba. Umarım bir kişi bile olsa gelir. Biraz geç haber ver. Nisa merhaba. Bir kişi olduk. Azra merhaba. Çok yani üç dört kişi daha gelirse valiz hazırlık yayını yapacaktım. Ama gelirler mi acaba? Azroş en etkin takipçim sensin bu yayında şu an öyle. Bir veya iki kişi daha gelirse başlarız. Bakalım gelecek mi? <laughs> İnşallah Nisa. Bugün saatini bilmiyordum. Video normal shorts olarak yükleyecektim. Sonra yayın açmaya karar verdim. Üç kişi olduk. Kim geldi acaba?
Nasılsınız? İki kişi kaldık. Nasıl gidiyor yaz tatili? Okulları özlediniz mi ya da açılsın mı diyorsunuz? Niye beni takmıyorsunuz? <laughs> Nisa. Tatil güzel değil mi? Ama mecburen açılacak o. Nisa en etkin takipçi oldun. üç dakika daha bekleyelim. Gelmezlerse başlarız. Gelirlerse devam ederiz. Çok mu geç haber verdim? Yarım saat önce verdim ya. Galiba o yüzden. Güzel. Nisa senin nasıl gidiyor hayat? Ay bir üç oluyor bir iki ya. Neden idare eder? Neden güzel değil? Nisa. Azroş senin nasıl hayat? Bilmiyorum.
Olsun. Bilmiyorsun. Ne yapıyorsunuz tatilde? Bir kişi kaldı. Bir kişi daha gelirse başlarız o zaman. Bir kişiyle yayın pek olmaz gibi geldi. Nisa sen mi buradasın, Azra mı? Hanginiz gitti? Niye chat'e yazmıyorsun? Soru soruyorum. Hanginiz buradasınız diye sormuştum Nisa. Ama zaten yazınca öğrendim. Bir kişi daha gelir mi acaba? Gelmez. Yayından mı? Yoksa normal mi? Bugün en kötü yayınımız olabilir. <laughs> Hiç kimse yok. Abi bir kişi daha gelmeyecek mi ya? Hı. Merhaba Elif, hoş geldin. Heyecanlandım bir an Elif gelince. Gelin başlayalım ya.
Valiz hazırlıyoruz. Çünkü yarın gidiyoruz tatile. Ama bu valiz nereden açılıyor? Buradanmış. Üç kişi olduk. Hoş geldiniz. Valiz hazırlayacağız. Fikirler alacağım sizden. Bir saniye. Bunu açmam lazım. Valiz ne olmuş buna? Nereye gideceğiz? Antalya'ya gideceğiz. Buna bir şey olmuş ya. Bu niye böyle olmuş olabilir? Bir saniye. Neyse bu hallolur. Problem değil. Şimdi pijama olarak şunu düşünüyorum. Şöyle ayıcıklı falan böyle bir pijama düşündüm. Şöyle altı. Sizce nasıl? Olur mu? Galiba cevap vermeyeceksiniz siz bana. Beni takmıyorsunuz. Şu şöyle koyuyorum. Bir de ben çok üşüyen bir insanım. Bir de şöyle uzun bacaklı bir şey düşünüyorum. Şöyle pijama. Bunu da alıyorum. Pijamalar bence yeter beş gece için. Sizce? beş gece için yeter mi? Hey, size soruyorum. Ben ee, her takdirde üşürüm diyemem ama ee, konuşamadım. Klima açılınca ben bir on dakika on beş dakika sonra üşümeye başlıyorum. Ama Antalya'da çok sıcak, orada bile üşüyorum. O yüzden ee, klimayı da kapatamayacağımıza göre o Nisa, sence iki pijama yeter mi?
Üşümemek güzel. Ama hep terliyor musun ya? O da güzel değil ya. Bütün duygular. Neyse hadi devam edelim. Şuradan ee, bir saniye. Bir ee, adını unuttum. Kıyafet diyelim. Üst kıyafet. Bir gece bunu giyerim. beş. Nisa beş gece. Bence de yeter. Bakar mısınız en üstte Mayıs'ın <laughs> tişört. Hmm, bakalım. Bir tane alt alayım. Bir saniye. Şu eteği ben çok seviyorum. Bence bunu alayım. Bir gün giyeceğim bir günkü şeyim hazır oldu. İkinci gün akşam ne giyerim? Bir tane. Ne alabilirim anlamadım onu. Bir sürü şey sordum ya. Pijama mı? He, pijamayı iki tane alayım çünkü terleyebilirim, üşüyebilirim. Evet, sıcak oluyor ama benim annemler çok terliyor ve e, onlar da çok klima açıyor ve çok soğuk soğuk üşüyor. Ben o yüzden üşüyorum. Ben üşüyen bir insanım. <laughs> Başka ne alabilirim? Bir saniye size şuraya koyuyorum. Ee, başka ne alayım ya? Emin olamıyorum hiçbir şeyden. Sizi de alayım. Hmm, kısa bir şey ya. Çok uzun bir şey. Kot bakalım. Kot. Şunu alayım. Bunu seviyorum. Aa, bulamıyorum ya. Ben kararsız bir insanım. Çok fazla kararsız bir insanım. Şöyle bir tişört var. Ah, bir şey oldu ekrana, neyse. Bir de bunun bu arkası olan değil. Şöyle bir arkası var. Bunu almayı düşünüyorum. Ne dersiniz? Şöyle. Kardeşim yok. Ablamla abim var.
Bunu katlayayım. Chat'e biraz geç bakabilirim çünkü şunları toplamaya çalışıyorum. <laughs> Özür dilerim. Kot şort alacağım zaten onları. Bir saniye. Şöyle pembe bir kot şort. Kot şort delisiyim. Çok seviyorum. İkinci akşamımız da tamam. Zaten sabah hep havuz falan. O yüzden onlar şey yapmıyorum. Üçüncü gün kot şort giyerim ama kot şort yıkanıyor. Onu sonra koyacağım yayından sonra. Üstüne bir şey bulalım. Hmm, ne yapacaktım ya? Ha, üstüne bir şey bulacaktım. Hmm. Nasıl bir şey olsa acaba? Benim kırmızı bir krobum vardı. O nerede acaba? Nerededir ya? Büyük ihtimal o da yıkanıyordur. Onu da bir bekletelim. Üçüncü günde olduğu zaman dördüncü gün ne giyeceğim ya? Öf, çok kararsızım. İkizler Burcu olduğum için galiba. Neymiş? Hmm. Nasıl bir şey alayım ya? Üç kişi olduk. Hoş geldiniz. Nasıl bir şey alayım? Valiz hazırlıyorum. Lütfen fikir verin. Evet, aynen öyle Nisa. Çok kararsızım ya. Evet, şöyle yapmayı düşünüyorum. Dört tane kılıf aldım. Şöyle dördünü de götüreyim. Biri de kılıf takılı şu an. Hepsini götüreyim. Kom Değişirim, ne yaparım? Allah'ım bunu da karar veremiyorum ya. Neyse ben bunları toplayayım. Poşetine geri koyayım ve bunları da koyayım valize. Ne giyersem ona göre kullanırım. Yani herhalde öyle yaparım. Ama onu da değiştirmeye üşenebilirim. Şuraya bunu koyduk. Başka ne almam gerekiyor ya? Her şeyi unutuyorum. Bir saniye geliyorum. Mayo alalım. Mayomu alıyorum. Ve geliyorum. Tamam, iki mayomu da aldım. Şimdi bunları katlamam mı gerekiyor? Mayo katlanır mı? <laughs> Fikri olan var mı? <laughs> Biz katlarız o zaman. Tamam Nisa, hoşça kal. Lütfen diğerleri de chat'e bir şeyler yazabilir mi? Sizden fikir almak için açtım yayını. Bakayım kimler buradaymış. Elif, buradaysan bir şeyler yazar mısın? Ya da başka kim varsa. Lütfen bir şeyler yazın chat'e. Hmm. Aa, buldum. Stitch'li tişört götüreceğim. Nasıl olur? Şöyle. Öf, katlayamam ben bunu şimdi. O yüzden böyle koyuyorum, size gösteremiyorum. Üzgünüm. Neyse göstereyim ya da. Şöyle stitch'li.
Yayında kimler var onu bile bilmiyorum, biliyor musun? Hepinizi yani bilmiyorum. Çünkü yazmıyorsunuz. İki tane alt aldım. Kaç tane üst aldım? Ay her şeyi de unutuyorum. Bu ne böyle? Bir tişört, iki tişört, bir de üç tişört almışım. Bir etek almışım. Bir de şort almışım. Üç, iki. Ay üç, dört. İki tane daha tişört alayım. Ha, birini zaten bir tane vardı. Onu büyük ihtimal bugün yıkanacak. Onu alırım. Bir tane tişört alacağım. Bir de şort alacağım. Gerisini de üç tane mi kot şort alsam? Ama da hep aynı mı oldu? Ne yapayım ya? Of, emin değilim şeyden. Ha şunu alayım. Eteğin üstüne bu güzel oluyor. Şunu alıyorum şöyle. Kot bir şey. Şimdi kaç tane tişört aldım? bir, iki, üç, dört. dört tişört almışım. Bir tane de yıkanacak olan var. Onu alırım. Ay hiçbir şeyden emin değilim ya. İki tane alt aldım. Dört tane de alt alacağım. Çünkü birini havuzdan çıkınca altıma geçirdim. Of ne alacağım ben ya. Ha şöyle çanta. Bakalım. Telefon çantam var şöyle. Bir. Şöyle telefon koyuyorum. Şuraları çıktı. Annem.
Çekim mi yapacağız?
Evet. Yayındayız.
Ha, tamam.
Görüşürüz. <laughs> Çantayı alıyorum. Onu katlamam. Onu da bilmiyorum. Bir şey.
Evet. Bir şeyler yazar mısınız? Lütfen ya. Lütfen. Aa, küpelerim kalmış bunun içinde. Çok sıcak. Birazdan da saçımı kestirmeye gideceğim. Bugün çok yoğunum. Köpeğimi veterinere götürdüm sabahta. Küpelerim burada kalmış. Bunları da götüreceğim. Ama bunlar biraz ağır götürmesem. Ay. Şöyle tavşikli. Ama ay hiçbir şey karar veremiyorum. Güneş gözlüğümü alayım. Bir yere tıktım onu ama nereye tıktım? Bu kimin gözlüğü? Ablamın mı benim mi acaba? Aha, benim gözlüğümmüş. Güneş gözlüğü. Bir kişi kaldı. Şöyle. Bunu başka bir videoda göstermiştim sanırım. İki kişi olduk. Hoş geldiniz. Gözlük almaya gitmiştik ya, orada almıştım. Güneş gözlüğümü unutmamalıyım. Onu da şuraya tıkalım. <laughs> Her yere bir şey konuşamıyorum ya. Kaç tane tişört aldık? Beş aldım. Bir, iki, üç, dört. Ha, beşinci de yıkanıyor dedim. Altı iki tane aldık. Geri kalan üçü şort mu alsam? Ne alayım? Lütfen fikir verir misiniz? Lütfen. Neyse, birini de şöyle kot şort alayım. Birini de böyle e, krem rengi alayım. Kot şort çok giyiyorum demiş. Çok var. Ee, ben her şeyi karıştırdım galiba. Yanlış yere koymuşum. Neyse, düzeltelim hemen. Ki. Etek katlanır mı? Bu konulardan biraz uzak olabilirim.
Şuraları baştan düzenliyorum. Çünkü biraz karışmış olabilir. Çünkü neden olmaz? üç, dört. Ee, bir de gloss falan onlara bir çanta yaparım. Ve birkaç tane ayakkabı alırım. Orada bir günlük vlog çekmeyi düşünüyorum. Ama emin değilim. Kesin bilmiyorum. Şöyle. Şöyle glosslardan çanta yapacağım. Öyle. Mayoları aldım. Evet, böyle olacak. Böyle şeyler işte. Evet. Ben başka şeylerimi hazırlamam gerekiyor. Yani çok işim var bugün. O yüzden kapatmak zorundayım. Hepinizi çok seviyorum. Aa, tam da otuz dakika olmuş. <laughs> Hoşçakalın.